Amerika ekonomisi iki bin on yedinin ilk çeyreğinde dikkat çekici olmasa da istikrarlı şekilde büyüdü. Küresel iş analizi uzmanı Neriman Behraveş'e göre bunun nedeni beklenenden daha iyi gerçekleşen tüketici harcamaları ve ticari harcamalar.
The good news is by the second quarter, the
İyi haber, geride bıraktığımız ikinci çeyrekte daha güçlü bir büyüme göreceğimizden eminim.
Ekonomi daha güçlü olacak, evet, ama Donald Trump'ın kampanya sözü olan yüzde üçün üzerinde büyümeye ulaşılması zor. Maliye Bakanı Steve Mnuchin de bu yıl ya da gelecek yıl bunun olmayacağını söylese de umutlu.
Our projection over the
Bizim gelecek on yıl için öngördüğümüz yüzde iki virgül dokuz. Bence bu fazlasıyla temkinli. Bence yüzde üç ve üzerine ulaşmak da mümkün. Başkan da ben de daha iyisini yapabileceğimize inanıyoruz.
Ancak birçok ekonomi uzmanı bir teşvik yasası ya da vergi reform paketi kongreden geçmediği sürece bu tahminlerin gerçekleşmeyeceği görüşünde.
one is the Russia probe.
Birçok faktör etkili. Bunlardan biri Rusya soruşturması, diğeri kongrede cumhuriyetçiler arasındaki bölünmüşlük ve demokratların her şeye karşı çıkması. Bu nedenle kongreden bir sonuç almak da zor.
Amerikan siyasetinde rüzgar tersten esse de küresel ekonomi son altı yılın en güçlü seviyesinde. iki bin on üçte yüzde iki virgül altı olan büyüme bu yıl yüzde üç olarak tahmin ediliyor.
Europe growth is, is all on the upside. Every revision.
Avrupa büyüme ivmesinde. Tahminlerde her revizyon Avrupa ve Euro bölgesinde beklentiyi artırıyor. Brezilya ve Rusya gibi gelişmekte olan büyük pazarlarda durgunluktan çıkıyor.
Ekonomist Behraveş, İngiltere için Avrupa'nın geri kalanı kadar iyi tahminler yapılmadığına da dikkat çekiyor. Bunun nedeni ülkedeki son seçimlerle iktidar partisinin Brexit'i müzakere etmesinin zorlaşması. Dünyanın en büyük ikinci ekonomisi Çin için de Behraveş, büyümenin geçmiş yıllardaki gibi çift haneli olmasa da devam edeceğini öngörüyor. Zira ülkenin borçları artarken Pekin yönetimi de bankacılık denetlemeleriyle düzenlemelerini sıkılaştırıyor. Dilge Timoçin, Amerika'nın Sesi, Washington.